Herkese merhabalar. Ben Fizyotez Sağlık Hizmetlerinden uzman fizyoterapist Aslı Bebek. Bugün size ayak bileği burkulmalarından ve ayak bileği burkulmalarından sonra neler yapabileceğimizden bahsedeceğim. Ayak bileği burkulmaları içe veya dışa doğru olabilir. Ama bizim en sık gördüğümüz anterior talofibular ligament, yani şuradaki ligamentin, bağın burkularak hasar görmesidir. Bu da genellikle dışa doğru burkulma olarak tabir edilebilir. Ayak bileği burkulmaları çeşitli sebeplerden olabilir. Zemine ayağın tutunamaması ya da eğik zeminlerde ayağın bir anlık kayması olarak ortaya çıkabilir. Ayak bileği yaralanmalarından sonra ilk etapta yapacaklarımız çok önemlidir. Biz fizik tedavide RICE dediğimiz protokolü uygularız. Yani rest, ice, kompresyon ve elevasyon dediğimiz teknik. Bu da dinlenme, buz uygulaması, ayağı kalbin seviyesinden yukarıda tutma, yastıkla destekleme ve orada bir bandaj ile ayağa bir kompresyon uygulaması olarak tanımlanabilir. İlk aşamada bunlara dikkat ettikten sonra ayak bileği kaslarını güçlendirmek için bir rehabilitasyon sürecimiz olacaktır. Aynı zamanda da bu rehabilitasyon süreci içinde ortez kullanımı bizim için çok önemlidir. Ortez kullanımı peki ne işe yarar? Ondan bahsetmek istiyorum. Ayak bileği burkulmalarında ortez aslında ayak bileğinin stabil pozisyonda olmasını sağlar. Yani ayak bileğinin herhangi bir içe ya da dışa hareketini engeller. Bu süreçte herhangi bir ekstra yaralanma ayakta daha büyük bir travmaya sebep olacağı için ortezler bu travmanın ortadan kalkmasını sağlar aslında. Bunun için birkaç ortez var. Ben bugün sizlere Össur markasının ortezlerini göstereceğim. Ortezimiz 8 şekilli bandajlı ayak bileği stabilizasyon ortezi. Ayak bileğini ortezin içine geçirdikten sonra bağcıkları bağlıyoruz. Aslında tamamen burada bir ayakkabı görevi görüyor. Ayakkabının içine giyebiliyoruz. Daha da sabitlemesi için 8 şekilli bandajımız var. Bandajımızı sıkı bir şekilde doluyoruz ve yapıştırıyoruz. Yine bu taraftaki bandajımızı da aldığımızda sıkı bir şekilde doluyoruz ve yine yapıştırıyoruz. Şu an tamamen ayağımız stabil halde. Burada içe ve dışa doğru çekmeleri de ayarlayabiliyoruz bandajın sıkılığına göre. İkinci ortezimiz yine Össur markasının bir ortezi. Burada Ayağın topuk kısmı alta gelecek şekilde ayağı yerleştiriyoruz. Pedler içe gelecek şekilde ayağı tamamen aslında stabil pozisyonda tutmasını sağlıyor ve sağa sola gitmesini engelliyor. Buradaki bir diğer farklılık da şu: içindeki pedleri buzluğa atarak şu şekilde çıkardığımızda, daha sonra taktığımızda hem buz etkisini yaratmış oluyoruz hem de stabilizasyonu sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda ayak bileği burkulmalarından sonra kompresyon işlemini gerçekleştirmesi için örgü dediğimiz ayağı tamamen saran grubu da kompresyon için kullanabiliriz. Ama yeterince stabil tutmayacaktır. Yeterince stabil tutmasını istiyorsak ki ana hedefimiz de bu olmalı, bu tarz bir ürün kullanmak bizim için çok daha doğru olur. Bugün sizlere ayak bileği burkulmasında kullanabileceğimiz ortezlerden bahsettim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.